Selamun aleyküm. Anonslu kaset yapıyor musunuz?
Yapmıyoruz kardeşim. Anons da yapmıyoruz, kaset de yapmıyoruz. Biz bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Bekleme yapma, devam et.
<laughs> Allah Allah ya.
El kol hareketi yapma lan bana. El kol hareketi yapma. Bırak lan sen de.
Usta iyi misin sen?
İyiyim Mehmet Ali, iyiyim. Mutluluktan gebereceğim ya. Vallahi şakadana düşüp bayılacağım ya. Oğlum bana abuk sabuk sorular sorma. Sabah sabah beni kendine takma ha.
Ya, yoksa Dümbüllü Niyazi ile Nazlı ablanın evliliği mi dokundu? Ha?
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun sen yavrum ya? Sen çok gençsin. Senin niye bu kadar ölesin var böyle ya? Ha? Bak adamlar orada oturuyorlar. Ben şu an zaten kurulmuş durumdayım. Joker'e per bekliyorum. Katil olmaya 5 var. Sen niye ilk kurban olmak için bu kadar ısrarcısın? Ben anlamadım ki ya. Gir içeri, doldur formunu, senden başlayayım. Hadi. Hadi koçum. Gir içeri. Gir içeri. Gir içeri. Ben kime kötülük ettim? Ben kime ne günah işledim ben ya?
Ay inşallah bir terslik olmaz.
İnşallah. Hazırsınız değil mi Nazlı Hanım? Talip olduğum evin sahibi her an gelebilir çünkü.
Yani hazırım işte Niyazi Bey.
Şey bu arada... Acaba şunları da taksak mı? İnandırıcı olsun diye tabii.
Ben takayım, ben takarım. Aa, tamam taktım.
Tamam.
Allah Allah.
Ben de taktım.
Allah Allah. Ebe Fehmi abi ben sana ne diyeyim artık ya? Allah Allah.
Ah geldi. Hoş geldiniz Burhan Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Tanıştırayım. Eşim Nazlı.
Memnun oldum Nazlı Hanım.
Ben de.
Hanımım, helalim, her şeyim. İlk önce ne içersiniz onu sorayım.
Çay.
Çay içersiniz tabii. Elvancığım bize çay verir misin lütfen?
Hemen getireyim Niyazi abi.
Kontratı getirdiniz değil mi Burhan amca?
Getirdim tabii.
Aha çok güzel. Çok güzel.
Mehmet Ali.
Buyur ustacığım.
Oğlum fırla git bak bakayım, öğren kim o herif. Öğren fırla gel bana söyle.
Peki usta.
Dur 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 dur. Dur ben giderim, kendim giderim, bırak.
Kaç yıldır evlisiniz?
Bir.
İki.
Şey... Yani 1/2. 6 aydır. Çok taze. Yeni evlendik. Biz yeni evlendik. Şey, Burhan amca ya biz size ne kadar böyle haksızlık ettik. Geldiğinizden beri böyle dolap seyrediyorsunuz. Siz böyle geçin. Mahallemiz çok güzeldir. Böyle mahallemize doğru dönün. Öyle konuşalım. Çok güzel.
Yok canım yok, ben rahatım, ben rahatım. Otur.
Yok yok, ısrar ediyorum ya. Olur mu öyle sırtınızı mahallemize döndünüz? Vallahi mahallemiz daralır. <laughs> Siz böyle geçin.
Allah Allah.
Evet canım sen de gel. Böyle yanıma otur. Heh. Canım gel. Heh. Evet. Hı.
Neden burada buluştuk? Hanımefendi eve bakmayacak mı?
Yok. Gerek yok. O bana her konuda çok güvenir.
Evet ben çok güveniyorum ona her konuda. O beğendiyse ben mağarada bile yaşayabilirim yani.
<laughs> Biricik karım benim. Canım sevgilim. Bir tane karım. Çok seviyorum ben karımı. Çok seviyorum.
Ergün ne yapayım ya?
Ya duymuyor musun şunları be ya?
Duyuyorum duyuyorum da. De baksana babasının haberi var. Bize laf düşmez artık.
Yanlış anlamayın ama daha önce böyle kandırmaca yapmaya çalışanları duyduk.
Ne? Ay! Ne kadar ayıp Burhan amca.
Evlilik cüzdanınıza bakmamda bir sakınca var mı acaba?
Hı. Hı. Şey ya... <laughs> Evde kalmış Burhan amca. Yani unutmuşum. Yanıma almayı unutmuşum.
Peki kimlik?
Kimlik?
Hı hı.
Aman Burhan amca ne gerek var ki? Biz birbirimizi çok seviyoruz değil mi bir tanem?
Evet öyle tabii. <laughs> Çok.
Hasbinallah, selamün kavlem. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Ben dururken Niyazi ya. Niyazi ya, Niyazi, Niyazi. Niyazi yani.
Ergün hayırdır, niye Niyazi'nin ismini sayıklayıp duruyorsun?
Ya bırak.
Normalde bu evraklarda ısrar ederdim ama benim için sizin sanatçı olmanız önemli. Size güveniyorum. Kontratı yapalım.
Çok teşekkürler Burhan amca. Çok teşekkürler. İmza atmamız gerekiyor mu?
Evet. Şurayı imzalayın.
Ay, aşkım evimiz oldu. Evimiz oldu.
Evet canım.
Ay, canım sevgi. Ay.
Hayırlı olsun.
Çok sağ ol Burhan amca.
Konuşsana oğlum.
Konuşacağım abi. Ne konuşacağım? Ya sonuçta benlik bir şey yok abi. Benim hayatım. Bana ne yani, anladın mı?
Neden sana ne ya?
Lan hepsini geçtim. Ulan hepsini geçtim. Hadi Fehmi abi tamam. Sen nasıl onay verirsin böyle bir şey ya? Ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Ben neyi ne yapmışım, neye onay vermişim ya?
Ya tamam ya tamam işte tamam, sanki bilmiyorsun. Niyazi ile Nazlı'nın evliliğine.
Neye neye?
Niyazi ile Nazlı'nın evliliğine.
Sen ne diyorsun ya?
Ya Fehmi abi okey demiş işte.
Saçmalama, bizim böyle bir şeyden haberimiz yok.
Ya öpüp duruyor kızı içeride.
Kim kimi öpüyor?
Ya.
Kim kimi öpüyor lan?
Evet. Şurayı da bir imzalayın.
Tabii. Sevgilim, sana sarılmaya bir dakika ara vermek zorundayım.
Şuraya.
Çünkü imza atacağım.
Ne oluyor lan burada?
Ay Ahmet abi! Ahmet abi! Ay.
Ne oluyor lan burada?
Abicim.
Geveleme. Ne oluyor?
Abisi evliliğimizi pek içine sindiremedi de.
Ne diyorsun lan sen? Kim kimle evleniyor oğlum?
Ahmet abicim, <laughs> Nazlı Hanım'la ben...
Seni çiğ çiğ yerim lan. Seni yerim lan! Nazlı ne diyor bu?
Abicim
Geveleme!
Abicim şimdi Niyazi Bey ev tutacaktı. O yüzden ben de ona yardım etmek için.
Bir an inanmıştım.
Ahmet abicim, gerçekten bildiğin gibi değil. Vallahi eli elime değmedi. Vallahi, vallahi eli elime değmedi abi.
Abi, abicim. Ay!
Ya.